Sabahla saat beş buçuk falan sırasında o zaman karanlık oluyor. Bir ateş var dediler, alev geliver dediler, yangın var dediler. Kaçmaya mümkünümüz olmadı yani. Bir anda geldi yani her yer. Bizim hanım dedi ki geç sen kendini kurtar, ben ölürsem öleyim dedim. O anda ikimiz ölelim dedim, üstüne bir kapandım. Onun öldüğü yerde sen de öleceksin. Yangının ikinci günü yani bakan geldi, bakan geldi dediler. Geldi Murat Kurum. Burada adam yaşanmaz dedi. Bura anamın dedim hatırı ya, yıkmayalım dedim ben bu gözü. Yer göster o zaman dedi. Hemen buraya yer gösterdim. Bu evi on beş günde yaptı böyle.
Oo İbrahim amca.
Ana, anam, anam benim oğlum.
Nasılsın, iyi misin?
Adına Murat Kurum benim oğlum oldu yangında. Çok, çok seviyorum seni ya.
Maşallah maşallah iyisin.
Sağ ol, sağ ol sen. Her bayram arar, ihmal etmez. Her bayram arar. Kendi menfaati için çalışmıyor. Millet için çalışıyor Murat Kurum. Götüm İstanbul, İstanbul yapar benim oğlum. O İstanbul'u başka bir İstanbul yapacak. İstanbul'a da verdiyse sözü o işi yapar. Benim biricik oğlum o. İstanbul'da bir oğul olsun. Ben onu isterim.